Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte tasarım dünyasında en sık kullanılan stilleri inceleyeceğiz. Bunlardan kısaca bahsedeceğiz. Modern, bohem, minimalist, retro, country tarzlarını inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Bu tarzların özelliklerini, uygulanmış mekanları ve kendi mekanlarınızda bunu nasıl entegre edebilirsiniz? Kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Eğer sizler de tasarım videolarını, tasarım hakkında bilgi almak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi kısaca inceleyelim. Modern iç mekan tasarımı, fonksiyonellik ve estetik dengeyi bir arada tutan bir yaklaşıma sahiptir. Temiz çizgiler, nötr renk paletleri ve yalın formlarla oluşturulan modern dekorasyon sadelik ve şıklığı ön planda tutar. Malzeme seçiminde cam, metal ve doğal ahşap gibi yüzeylerin dengeli kullanımı çok büyük önem taşır burada. Ayrıca modern tasarımda açık alan planlaması ve doğal ışığın maksimum düzeyde kullanılması mekanın ferahlığını arttıran unsurlardan en başta gelen kurallardır. Eğer sade ama sofistike bir mekan tasarım anlayışına sahipseniz, modern tasarım stili aslında tam olarak sizler içindir. Minimalist tasarım günümüzde Japonya'da özellikle çok sık karşımıza çıkan bir yaşam tarzıdır aslında. Az ama öz felsefesini benimseyen bir tasarım anlayışıdır. Minimalist tasarımda gereksiz eşyalardan kaçınılır. Fonksiyonel ve estetik olarak tatmin edici olması yeterlidir bizim için minimalist tasarımlarda. Beyaz, gri, bej gibi nötr tonların kullanıldığı geniş ve ferah yaşam alanları sunar bize. Mobilyalar mümkün olduğunca sade olmalı. Çok amaçlı olarak seçilir. Işık kullanımı ve mekan organizasyonu minimalist yaşam tarzının en önemli parçasıdır. Siz de düzenli, sakin ve dingin bir yaşam tarzı benimsiyorsanız minimalist tasarım sizin mekanlarınız için çok uygun olacaktır. Country tasarım, doğadan ilham alan rustik ve sıcak bir tasarım anlayışını temsil eder. Bu tarzda doğal malzemeler ön plandadır. Özellikle de ahşap mobilyalar, taş detaylar, keten pamuk gibi doğal kumaşlar çok sıklıkla kullanılır.
Country tasarımlarda renk paleti genellikle toprak tonlarından oluşur. Pastel renkler ve beyaz ağırlıklı gider. Çiçek desenleri, el yapımı dokular, ferforje aksesuarlar, country stilini tamamlayan unsurların başında gelir. Bu yüzden dolayı bu kendin yap videolarını izleyerek de kendi tasarımınıza ek ürünler, aksesuarlar tasarlayabilirsiniz. Eğer geleneksel, davetkar ve sıcak bir atmosfer yaratmak istiyorsanız country tarz tam sizin için. Buyurun diğer stilimize geçelim. Bir diğer stilimiz bohem tarzı. Bohem tasarım, sanatsal özgürlüğü ve kişisel tarzı ön planda tutan eklektik bir yaklaşımdır. Farklı kültürlerden ilham alan desenler ve sıcak, canlı renk tonları, el yapımı aksesuarlar ve konforlu mobilyalar bohem stilin temel taşıdır. Mekanda birden fazla dokunun ve katmanın kullanılması bu stilin samimi ve sıcak bir atmosfer yaratmasına yardımcı olur. Makrome detaylar, halılar, büyük yapraklı bitkiler ve vintage aksesuarlar bohem tarzının vazgeçilmez güçlendirici parçalarıdır. Eğer özgün, rahat ve doğayla iç içe bir tasarım anlayışını benimsiyorsanız bohem tarz aslında tam size göredir. Bir sonraki tasarım stilimizi inceleyelim. Retro tasarım, geçmişin enerjisini, geçmişin nostaljisini günümüzle harmanlayan sıcak ve keyifli bir tasarım anlayışıdır. 50'ler, 60'lar ve 70'lerden ilham alan bu stil, canlı renkler, cesur desenler ve dikkat çekici mobilyalarla karakterizedir. Parlak tonlar, geometrik desenler ve klasik tasarım ögeleri retro stilin belirleyici temel unsurlarındandır. Bu tarzda popüler olan vintage mobilyalar, plaklar, eski televizyon setleri, eski kameralar ve parlak yüzeyler geçmişin dokusunu mekana taşır. Eğer siz de renkli ve nostaljik bir mekan tasarlamak istiyorsanız retro tarzına başvurabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle 5 tasarım stilini inceledik. Bunları kısaca sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bu tarz video ve içeriklerin devamı için ve bu tarz videolardan, tasarıma dair videolardan haberdar olabilmek için lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda bu 5 farklı tasarımda size en uygun olanı benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.